Ankebut Suresi altmış. Kendini rızkını taşımayan nice canlı vardır ki onu ve sizi Allah rızıklandırır, o işitendir, bilendir. Mesela kendi rızkını taşıyamayan ağaçlar, mesela elma ağacı oturduğu yerde duruyor. Değil mi?
Evet.
Allah'tan bekliyor. Allah ona yağmur yağdırıyor. Topraktan da mineral veriyor. Güneşten de değil mi? O, o efendim fotosentezini yapıyor adam.
Fotosentez yapıyor.
Oo, keyfi gıcır. Bir de ömrü de uzun bunların maşallah.
Maşallah.
Değil mi? beş yüz sene yaşayanı var, altı yüz sene yaşayanı var.
Evet.
O değil mi?
Evet. Yüzlerce yıl yaşayabiliyor.
Tabii. O selviler, şunlar, bunlar, değil mi?
Evet. Evet.
Kayın ağaçları.
Evet.
Kanuni devrini görenler var.
Evet. <laughs> Evet.
Fatih Sultan Mehmet devrini görenler var.
Allah tabii. Evet. İnşallah.
Bayağı keyifleri yerinde. Yaz kış sorunları da yok. Üşüme problemleri de yok.
Evet.
Değil mi? Yiyecek içecek problemleri de yok. Bol bol meyveleri de oluyor.
Evet.
Yapraklarını istediği gibi açıyor.
Maşallah.
Manzara seyretmek isterse daha da yükseklere çıkıyor. Daha da yükseklere tepeden nereye seyrediyor. İnşallah.